bugünkü parlamentoları Yusuf peygambere nasıl kıyas edeceksiniz? Aradaki illet nedir? Aradaki benzerlik nedir? Ben aradaki farkları söyleyeyim. Yani bir kıyası batıl kılan farkları söyleyeyim size. Yusuf peygamber Allah tarafından yönlendiriliyor. Mısır'dan çıkaran Allah. Kuyuya atıldığında kuyudan çıkaran Allah. Onu saraya getiren Allah. Saraydan zindana götüren Allah. Zindandan rüya tabir ettirip onu mülke getiren Allah. Bu mülkte ona temkin veren Allah. Bir sorunla karşılaştığında vahiy indirip ona çözüm üreten Allah. Her şeyini Allah'ın yönlendirdiği bir peygamberi kendi arzularıyla ve akıllarıyla hareket eden insanlar hangi yönden benzetip bunlara kıyas edeceksiniz? İki, Yusuf peygamber bu görevi talep ederken Yusuf olarak talep etti. Nübüvvetten ve müminliğinden, kulluğundan zerrece taviz vermedi. Yusuf olarak görevi istedi, Yusuf olarak göreve geldi, Yusuf olarak görevde kaldı ve Yusuf olarak Allah'a canını teslim etti. Peki bugünkü insanlar mümin olarak mı bu görevi talep ediyorlar? Hayır. Evvela İslamlarından teberri etmek zorundalar. En iyi laik biziz, en iyi demokrat biziz, en iyi kemalist biziz, en iyi milliyetçi biziz demeden bu göreve gelmeleri mümkün müdür? Mümkün değildir. Göreve gelmek için görev öncesinde kendilerine soru soruluyor. Mesela Mısır'da el kesme cezası var mı? El kesme cezası şeriatta yoktur diyor adam. El kesme cezası fıkhın hükmüdür ediyor. Niye? Çünkü o kafirleri razı etmesi lazım. Onların kendinden emin olması, emin olması lazım. Yusuf peygamber göreve geldiği zaman, göreve başlayacağı zaman nübüvvetten, Allah'tan, yani İslam'a girmek için gerekli olan ilkelerden teberri ederek mi göreve başlıyor? Hayır. Ama bugünküler yemin etmek zorundalar. Yani inanmadıkları şeylere bağlı olduklarına, inanmadıkları dinlere müntesip olduklarına dair yemin etmek zorundalar. Peki Yusuf peygamber göreve geldikten sonra bir meselede bile Allah'ın hükümlerinin dışına çıktığına dair bizim elimizde tek bir karine, zayıf bir ihtimal bile var mı? Hayır, zayıf bir ihtimal yok. Bugünküler göreve geldikten sonra bırakın temkini, biraz önce söylediğim gibi kendi odalarını düzenlemekten acizler. Bırakın temkini, kılık kıyafetlerine karar vermekten acizler. Ülkede var olan bir takım İslam'ın asla kabul etmediği, şirk kabul ettiği, tağutları tazim kabul etmiş olduğu bir takım törenler var. Bunlara katılmak zorundalar. Bunları tazim etmek, bunlara sahip çıkmak zorundalar. Nasıl Yusuf Peygamberi bunlara kıyas edersin? Hangi yönden aralarında bir benzerlik var? Mesela Yusuf Peygamber'in bir kere imtihan olduğunu görüyoruz. Kardeşini almak için. Orada da Allah'ın vahiy ile müdahale ettiğini ve Yusuf Peygamber'e Yakup Peygamber'in şeriatına göre amel ettiğini kolaylaştırdığını görüyoruz. Bu insanlar birçok imtihanla karşılaştılar. Hangi imtihanda Allah Celle Celaluhu bunlara yol gösterdi? Veya hangi imtihanlarında İslam'ın istediği şekilde e, davrandılar diye sorsak alacağımız cevap, alacağımız cevap bellidir. Onun için bugün Yusuf Peygamber'in kıssasına bu insanları kıyas eden ve bu yaptıkları kıyastan ötürü de bugünkü parlamentolar Yusuf Peygamber'in yoludur e, diyen insanlar çok büyük ve batıl bir kıyasın içindedirler. İnsanları aldatmaktadırlar. İnsanlara öyle bir günaha sürüklüyorlar ki insanları hepsi bir araya toplansa bu günahın vebalini, bu günahın vebalini üstlenemezler.